Kara para aklama nasıl yapılır? Diyelim ki benim maaşım aylık 30 bin lira. Benim bir banka hesabım var ve aylık banka hesabıma 30 bin lira maaşım yatıyor. Şimdi ben bir gün bankaya gidiyorum ve diyorum ki benim 1 milyon dolar param var. Bunu bankaya yatıracağım. Banka bana önce bir der ki
Okay. All right.
Banka bana der ki bu 1 milyon dolar nereden geliyor? Her ay size 30 bin lira maaş yatıyor. Bu 1 milyon dolar bir anda nereden geldi? Bu parayı almazlar, kabul etmezler. Bu 1 milyon doların bir belgesi lazım. Nereden geldiğine dair bir belge. Bu belge yoksa parayı almazlar. Mesela birisi uyuşturucu satıyor. Bu uyuşturucuyu satınca tabii ki nakit parası oluyor. Bu nakit parayı bir şekil sisteme aktarması lazım. Bir tek uyuşturucu değil tabii ki. Silah satma gibi, insan kaçakçılığı gibi bir sürü illegal para var. Bu illegal parayı bu insanlar legal paraya dönüştürmek istiyor. Mesela zamanında Al Capone, bir mafya lideri, bütün kara parasını, böyle çuval çuval nakit parasını çamaşırhane ile sisteme soktu. Birkaç tane çamaşırhane açtı. Bu şekilde nakit parasını aldığını gösterip sisteme legal bir şekilde soktu. Veya bizim Türkiye'de mesela güzellik merkezleri üzeri kara parayı legal bir şekilde sisteme sokuyorlar. Kartla ödeme sistemi yok. Neden yok? Eğer birisi nakit para alıp kartla ödeme almıyorsa burada %90 ya bir kara para aklama var ya da vergi kaçırma var.